Narin.
Necati abi.
Kızım. Hiç değişmemişsin. Aynı o haşarı cin bakış. <laughs>
Sağlığın nasıl?
İyiyim bir tanem. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok özlemişim seni ya.
Ben de seni.
Çıkıyorum ben, gerilme sakın.
Yok gerilmem.
Efendim Irmak. Tamam.
Geç şöyle otur bakalım. Canım.
Şu bizim tatlıdan yapalım, bak onu götürmek kolay. Bir de nişandan kalan içkilerden güzel bir kutu hazırla, elimiz boş gitmeyelim.
Tamam Deniz Hanım.
Hayatım herkes çok hevesli. Bak Deniz bir sürü şey hazırlattı gideceğiz diye. Ne bileyim 2 gün keyifli olur diye düşündüm. Ha, hem senin misafirin kafasını dinlemiş olur biraz. Boş evde keyif yapar yani. Hadi ne olur kırma beni ne olur.
Hapisten çıkınca yastığına döneyim dedim ama Fırat'ın avukatı kaptı beni buraya getirdi. Zaten ayaklarım da geri geri gidiyordu ama biliyorsun. Hanım öldükten sonra
Biliyorum Necati abi. Biliyorum. İyi yapmışsın işte. Bir iş buluruz sana burada. Bir de güzel ev tutarız, taşınırsın.
Fırat da öyle diyor. Ama biliyorsun cinayetten yattım. Kim bana iş verir ki? Kaza maza ama.
Haksız yere yattın sen o hapsi Necati abi. İnsanlar üstüne saldırdı. Hiçbir suçun yoktu. Kendini müdafaa ettin. Ama niyeyse en büyük ceza sana kesildi. Hastanede yattın aylarca.
Neyse boş ver. Geçti gitti işte. Senin avukat olduğunu duyunca nasıl gurur duydum bir bilsen. Hayırdır Narin kızım? Ne işin var senin burada? Ne bu surat?
Babam Mehmet artık maaşa geçti. Okula gitmeyeceksin dedi. Beni okuldan alıyor Necati amca.
Bunca zamandır ben bu adamı niye öldürmedim ki? Ya öldürsem vallahi billahi şimdiye kadar yatar çıkarttım. Yani ben bıktım o bıkmadı. Şimdi sen hadi evine git. Dersine çalış. Baban Mehmet'in maçını seyretmeye öğleden sonra buraya gelecek. Ben maçtan önce onunla konuşurum.
Çok sağ ol Necati amca. Çok sağ ol. Sen olmasaydın ben ne yapardım? Öyle utanıyorum ki böyle iki devirde sana geliyorum diye ama başka çarem de yok.
Sen benim kızım olacaktın Narin ki.
Ben senin kızınım zaten Necati amca. Sen olmasaydın dayanamazdım ben bunların hiçbirine.
Aman insan işte yaşlanınca böyle o gözleri doluyor.
Ah be Narin, bana en çok koyan seni ortada kolu kanadı kırık bırakmak oldu. O son bakışın gözümün önünden hiç gitmedi.
Hallettim ben bir şekilde Necati abi. Hallettim. Çok zordu ama buraya ilk gelişim. Parasızlık, çaresizlik, süründüm. Koca şehir böyle üstüme üstüme geldi. Çok zordu, çok korktum. Hep böyle kulağımda sesini duyardım. Dayan Narin, dayan. Bu kadar emek harcadık, sonuna geldik. Dayan, az kaldı. Hep kulağımda sesin vardı. Sen hep benim yanımdaydın Necati abi. Hep.
Senin Atıf bizi evine çağırıyor. Hafta sonu Karadeniz kıyısına falan gidiliyormuş galiba.
Öyle mi? Haberim yok.
Seni de götürürüm abi.
Yok be oğlum. Ne işim var benim tanımadığım insanların yanında? Ben böyle iyiyim. Narin, anlat bakalım kimmiş bu Atıf?
Narin'in erkek arkadaşı. Bu tekstil kralı Sirattar Birsel Bey'in oğlu. Öyle bakma. Sadece kendi mesleği yok diye böyle konuşuyorum. Bozulmana gerek yok. Neyse ben çıkıyorum abi. Siz keyfinize bakın. Akşam yine görüşürüz. Seni böyle bırakmak istemezdim ama...
Hadi, hadi Fırat, işine gücüne bak oğlum, hadi. Seninki pek hoşlanmıyor erkek arkadaşından. Onun nişanlısını da gördüm. Pek gözüm tutmadı. Neyse, ne olacak sizin bu durumunuz Narin?
Bir şey olacağı yok Necati abi. İyiyiz biz böyle. Irmak benim arkadaşım. En yakın arkadaşımın kardeşi bir de üstelik. O vasıtayla karşılaştık biz tekrar Fırat'la. Tamamen rastlantı.
Rastlantı, kötü bir rastlantı.
Necati abi, iyiyiz yani biz, böyle bir şey yok. Gerçekten. İlk karşılaşınca böyle benim onu tanımadığımı sanmış. Ben de onun beni tanımadığını sandım. Kızın flörtü zaten. Sonra da işte anlatmadım ben bir şey. Kimsenin kafasını bulandırmayalım diye. Oturduk konuştuk aramızda. Yani tanışmıyoruz biliyor herkes, o kadar.
Halbuki söyleseniz ne olacak ki? Tabii insan hala bazı hisler taşıyorsa...
Necati abi, eğer bir imada bulunuyorsan lütfen bulunma. Yok öyle bir şey. Yok bir his falan. Benim Atıf'la çok güzel bir ilişkim var. Onlar da kızla mutlu, o kadar.
Öyle diyorsan öyledir. Yani bu Fırat da kıza pek sevimsiz davranıyor. Yüzük falan da takmıyor. Hem sen geleceksin diye de oyalandı durdu.
<clears throat> Ben gideyim artık. Şirkete geç kalmayayım. Hem Fırat anlatmıştır sana, biliyorsundur. Şadiye'yi arıyoruz ne zamandır. Belki patrona bir haber falan gelmiştir, öğrenirim.
Sonra tekrar bir araya geliriz. Ben seni görürüm uzun uzun, tamam mı? Gelir bende de kalırsın. Benim de çok güzel bir evim var. Yani burası kadar büyük değil ama bana yetiyor. Bana saray gibi geliyor. Ha?
Gelirim tabii. Gelmem mi? Hem senin tek başına yaptığın hayatı görmek, ona şahit olmak bana gurur verir. Sen Fırat'ı aldırma. Ailesi ona her şeyi verdi. Para pul içinde yüzdü. Ama şunu sakın unutma. Fırat da bulunduğu yere kendi gücüyle geldi. İkiniz de ne güzel okudunuz, ne güzel işler başardınız. Ama beni üzen tek bir şey var. O da birbirinizi kaybetmeniz.
Ya Fırat, Fırat ne olur çabuk, ne olursun ya.
Dur bekle ya, çok yoğun hatlar.
Allah'ım, Allah'ım ne olur lütfen. Ne olur Allah'ım, Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur Allah'ım ne olur Allah'ım. Dayanamıyorum.
Ya ben senden heyecanlıyım kızım. Dur 2 dakika ya.
Aa, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Narin. Kız. İstanbul Üniversitesi kızım.
Hukuk fakültesi mi?
Puanın kaç, puanın? Puanın kaç? Size puanları. Geliyorsun İstanbul'a sonunda. Çok güzel bir akşam geçireceğiz.
Puanıma bak, puanıma bak ya.
Puanıma bak, puanıma bak, puanıma bak.
Aa, inanmıyorum.
İşte bu, işte bu kızım. Aferin sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.